Dışarıda çok sert bir rüzgar var.
En son isteyeceğim şey senin hasta olman. Gerçi şimdi düşündüm de sen de hasta olursan yan yana yatakta dinlenmek zorunda kalacağız. Belki de o kadar kötü değildir.
Herkese merhaba arkadaşlar. Dizinin bu bölümünde Yılan Canan Yaman'ı zehirlemeye devam edecek. Zuhal bu durumu izin vermek istemeyecek. Yaman'a zarar gelsin istemeyecek. Bu yüzden Canan ve Zuhal arasında yeniden bir anlaşmazlık çıkabilir. Zuhal ilk başta Yaman ile konuşmak isteyecek. Onu uyarmak isteyecek ama bir yandan da bundan çok korkacak. Çünkü Zuhal'in videoları hala Canan'ın elinde. Bu yüzden Zuhal cesaret etmeyebilir. Ama ben Zuhal'in kesinlikle Canan'ın peşini kolay kolay bırakabileceğini düşünmüyorum. Bence Zuhal uygun bir zamanda Canan'ın gerçek yüzünü ortaya çıkartmak isteyecek. Diğer bir yandan ise Yaman ve Seher birlikte zaman geçirmeye devam edecekler. Seher bu süreçte Yaman ile yakından ilgilenmeye başlayacak ama Yaman'ın sağlık durumu giderek kötüleşmeye başlayacak. Bize destek olmak için videomun sonuna kadar izleyip beğeni atabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler.